Merhaba arkadaşlar. İstanbul Sarıyer'deyiz. Emre Bey'in 2015 model Focus Titanium Station Wagon aracındayız arkadaşlar. Bilindiği üzere bu araçlarda Sync 2 cihaz mevcut. Bu aracımızda geri görüş kamerası mevcut değildi. Biz bunun geri görüş kamerası montajını ve aktivasyonunu gerçekleştirdik. Şimdi şöyle örnek olarak göstermek istiyorum. Görüldüğü üzere Station Wagon uzun. Kullandığımız kamera arkadaşlar yine bu araca göre özel olarak üretilmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Plaka lambalı, kameralı. Bagaj butonuyla bütünleşik bir kamera kullandık arkadaşlar. Universal hareket çizgilidir. Delme kesme işlemi yapmıyoruz. Eski mevcuttaki bagaj butonunu sökerekten yerine kameralı bagaj butonunu yerleştiriyoruz. Şimdi içeriden görüntüsüne bakalım. Kameramız yeni çipti arkadaşlar. Yani görüntü kalitesi gayet güzeldir. Aracımızı çalıştıralım. Geri vitesi aldığımızda görüldüğü gibi hem açı olarak yukarıyı, yanları daha çok gösterir. Aynı zamanda görüldüğü gibi tamponu da gösteriyor. Görüntü kalitemiz gayet güzel. Universal hareket çizgili arkadaşlar. Bahsetmiştim. Hatta şöyle arkaya doğru yanaşalım. Aynı zamanda park asistanımızın da çalıştığını göstereyim size. Şöyle çizgiyi de hareket edelim. Görüldüğü gibi park asistanımız da çalışıyor. Şu an tampona kadar yanaştık ve durduk. Ön park sensörlerimizi de deneyelim. Görüldüğü gibi çalışmaktadır. Görüntü kalitemiz arkadaşlar dediğim gibi Full HD kalitedir. Gayet net gösterir. Açısı geniştir. Emre Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar numaramdan bana ulaşabilirler. Şöyle aracımızın içerisinde gösterelim. Tekrar çıkarayım. Görüldüğü gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.